Yemekler hazırlandı, yenildi, eğlence devam ediyor. Bayrakçı abimizle birlikte atımızı bekliyoruz. Damat evinden çıktık. Yürüyerek artık gelin evine gideceğiz. Heyecan dorukta. Hadi o zaman eğlence başlasın. Gelsin davullar, zurnalar. Oh! Çetenova'dan Ovacık Küplü'ye geldiler. Biz damat konvoyunun önünü kestik. Yallah bismillah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konvoyla geldiniz ama niye geldiniz?
Evet. Nasip olursa gelinimizi alıp gideceğiz.
Şimdi burada senin yolunu biz niye kestik?
Evet. Arkadaşımız yok.
Para mı istiyorsun?
Hayır.
Toprak bastı parası.
Şalgam.
Şalgam mı?
Şalgam. Evet.
<laughs> Olsun, biz para verelim, olmaz mı?
Olur.
Aynen, toprak bastı parası geliyor. Hadi öyleyse baba, bakalım gönlünden ne kopacak. Kocaman bir alkış. Toprak bastı parasını da aldık. Hayırlı uğurlu olsun, eğlence devam. Oo, hadi baba. Kız evinin önüne geldik konvoyla birlikte. Köyün gençleri tozu dumana kattılar, eğleniyorlar. Şimdi gelin çıkacak, ata binecek, o da nasibine gidecek. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Buralar çok eğlenceli. Hadi. Ayşe gelin şu anda kapıdan çıkmak için hazırlanıyor. Ata binecek ve atla artık oğlan evine, kendi evine gidecek. Şimdi bu elimizdeki ne?
Buna böyle süs yapacağız.
Süsleyeceğiz. Tamam. Altınları nerede peki kızımızın?
Gelinlerimiz almıştı.
Gelinler mi aldık? Gelin vermiyor mu? Ay o da ağlıyor. Kıyamam. Gel aşkım, gel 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 gel. Sen neyi alıyorsun gelinin?
Yengesi.
Yengesi, niye ağlıyorsun aşkım?
Ve görümcem gidiyor.
Ay yerim seni bir tanem. Ne şanslısın ya. Ay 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 ay. Allah mutlu mesut etsin inşallah. Bunlar güzel anlar. Altınını verecek misin kızın? Vermeyecek misin? E, na, nasıl nasıl vereceğiz sana?
Para ver.
Düğünden de ne? Ha, e biz nasıl alacağız altınları anne?
Kim verecek parayı? Ha, oğlan tarafı veriyor. Bayrakçımız mı veriyor? Mustafa abi, kızımızın altınlarını alabilmek için yengemizden para istiyoruz senden. Gel Bayrakçı abicim, gel Mustafa abim, gel gel. Şöyle dön. Gelinin altınlarını istiyoruz. Paramızı alalım değil mi yenge? Hadi iste paranı.
Gönlünden ne koparsa versin.
<laughs> Bu işin adabı bu mudur? Anne ne istiyorsun sen şimdi?
Bileziğimizi versinler.
Bilezik vermediler mi daha? Hadi bilezikleri de versinler. Ha, altınlar geldi. Al. Anne geldi altınlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kızımız mesut olsun inşallah.
Amin inşallah.
Allah'ım Kızım üstünden dökeceksin altını.
Bir yastıkta kocasınlar. Yalnız kayınvalide bilezik istiyor. Daha bilezikler gelmedi anne.
Belediyeler kolunda.
Onları da parayla alacağız.
Evet.
Bayrakçı abi sen bugün masraflısın.
Nasıl?
Öbür yenge de. Yenge veriyor musun bilezikleri? Bedava olmaz. Bayrakçı abi paramızı alalım. Paraları göster. Evet, Bayrakçı abi bilezikler için de ayrı para veriyor burada. Al yengeciğim. Kabul mü? Kabul mü? Hadi bileziklerimizi de alalım. Bu zeytin yaprakları ne?
Bunlar öyle. Yeşillik, bereket.
Ha, bereket için.
Evet.
Ayşem ağlıyor musun aşkım? Ay ağlıyor ya. Seni bir görsem mi? Açılmaz mı? Ha tamam. Ben bilmiyorum adetleri. Ha neyse o. Bilezikler gelsin.
Allah'ım ömür boyu bir yastıklı kocası. Mutlu mesut etsin inşallah.
Amin. Amin. Ay ağlama annem ya. Kıyamam. Ay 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 ay. Bugün senin mutlu günün. Kıyamam. Hadi ağlama artık. Keyfin yerine gelsin. Eğlence var. Yeter. Bu sıcakta bu kızcağız ne yapacak anne böyle?
Salınacak arı.
Gelinimiz hazır. Ne demişler? Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Damadımız da var. Herkes heyecanlı. Burada umalı bir kalabalık var. Dualar okundu. Herkes mutlu. Gelin ata bindi geliyor. Biz artık olan evine doğru gidiyoruz. Bir kalabalık, bir coşku anlatamam canlarım. Eğlenceyi anlatamam. Her şey çok güzel. Ayşe mutlu, Tayfun mutlu. Daha ne olsun? Ayakkabısının altına da adımı yazdırayım bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.